Ben de çekeyim. Sahibi İstanbul'da şu anda.
Evlatları var. Buradan şu köşeye kadar gidiyoruz.
Evet.
Buradan dönüyoruz.
Evet.
Şöyle dikkat edin. Tüm ülke genelimize başlatılan dezenfekte hijyen çalışmalarına 12 Mart'tan itibaren Başkanımız Mehmet Oktay talimatıyla biz de Marmaris ilçesinde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Başlanan çalışmaları parklarımız, genel mekanlarımız, kamu alanlarımız, camilerimiz, yani tamamıyla ikili insanların temas ettiği tüm alanlarda dezenfekte yıkama şeklinde çalışmalarımıza hız verdik. Bu çalışmalarımızdaki tek amaç gelen turizm sezonumuzu sağlıklı bir şekilde devam edebilmemiz, insan sağlığı için gerekli önlemleri almamız, bu insan sağlığıyla ilgili üzerimize düşenin daha çoğunu yapabilmemiz. Ama bütün anlatılanları tabii ki teknik olarak bilmemize rağmen İnsan sağlığı evde başlıyor. Temizlik çalışması, hijyen çalışması. Normalde gereken evde hijyen çalışmasını yaparsak, dışarıda genel kullanım alanlarını doğru şekilde kullanırsak bu konunun ortadan kalkmasının çok yakın olduğunu düşünüyorum. Belediye olarak üzerimize düşenin fazlasıyla yapıyoruz. Her gün periyodik olarak tüm bölgelerimizde, mahallelerimizde bu çalışmamız devam ediyor. Temizlik İşleri Müdürlüğü ekiplerimizce parklarımız ve genel mekanları periyodik olarak yaptığımız çalışmaların hızına devamını sağlayacağız. Lütfen vatandaşlarımıza şunu söylüyorum. Kullandıkları genel mekanları buldukları gibi temiz tutsunlar. Temizliğe önem versinler. Bu konu hepimizin konusu, hepimizin ortak sorunu. Vatandaşımız duyarlılığına çağırıyoruz. Lütfen genel açıklanan kurallara uymamızı rica ediyorum.
Ha, teşekkür ederim.
Gel oğlum.
Oo, Sayın Hocam, günaydın.
Evet.
Onu söyleyeyim, tercih ederim.
Ben bu tarafa geç.